Herkese selamlar. Bugün sizlere site içerisinde bitişik nizam bir yazlık tanıtacağız. Denize yaklaşık bir buçuk kilometre mesafedeyiz. Toplam yüz yetmiş tane yazlığın bulunduğu güzel bir sitedeyiz. Yaklaşık on beş yirmi yıllık yazlıklar ama bizim yazlığımızın bütün tadilatları yapılmış. Şu an masrafsız durumda. Hemen yazlığımızın önünde bulunuyoruz. Buraya araç park edemiyorsunuz. Burası geçiş yolu ama hemen arka tarafımızdaki yolda sitemize ait üzeri kapalı araç otoparklarımız var. Araçlarınızı oraya bırakabiliyorsunuz. Güzel bir bahçe payımız var. dört odamız var. Masrafsız ayrı mutfak bir yazlık tanıtacağız sizlere. Girişimiz burası. Birkaç tane ufak eksiğimiz var. Onlar da tamamlanmak üzere. Bahçemiz böyle çitlerle çevrelenmiş. Sağ tarafta ve sol tarafta bir bahçemiz var. Bu bahçe üst tarafa kadar dönüyor. Üst taraftan da göstereceğiz sizlere. Şurada da ufak bir depo alanımız var. Burada da bahçe alanında kullandığımız eşyalarımızı ya da ardiye olarak kullanabileceğimiz bir alanımız var. Bahçedeki e, araç gereçlerinizi ya da evin içerisinde kullanmadığınız eşyalarınızı orada da muhafaza edebilirsiniz. Böyle basamaklarımızdan yukarı çıkıyoruz. Evimizin girişinde güzel bir verandamız var. Burada alt taraftaki evimizin bize mesafesi bayağı e, var. O yüzden güzel, ferah bir görüntüye sahip. Yaklaşık on sekiz yirmi metre civarında da bir verandamız var. Buraya yemek masanızı atabilirsiniz. Salıncak koyabilirsiniz. Bahçe mobilyalarınızı koyup burada keyifli vakitler geçirebilirsiniz. Şöyle bahçe payını da buradan bir gösterelim. Yukarıya kadar U şeklinde dönen bir bahçemiz var. Arka taraftan da bahçe alanını göstereceğiz sizlere. Dizayn edilmesi gereken, peyzajı yapılması gereken bir bahçemiz var. Onu belirtelim. Öndeki verandamızın üzeri de bir pergole ile kapatılmış. Bunlar da gayet güzel detaylar ve içeriye geçelim. Sıfır çelik kapımız takılmış. İçeriye geçtiğimizde şahane bir salona sahibiz. Yaklaşık otuz otuz beş metre civarında güzel bir salon. Ön tarafta ve yan tarafta dış taraflara çıkan iki adet de penceremiz var. Salonumuzun tavanı güzel desenlerle işlenmiş. Spot aydınlatmalarımız da var. Bunlar da gayet güzel detaylar. Yerlerde altmışa yüz yirmi granitlerimiz var. Bunların hepsi yeni. Şu an e, alıcısı ilk kez bunları kullanacak. Daha önce e, dediğim gibi on beş yirmi yıllık yapılardı bunlar. Tadilat gerektiren yerleri vardı. Site içerisinde herkes bu tadilatları yapıyor. Bizler de tadilat firması, inşaat firması olduğumuz için bu sitede yaklaşık seksen yüz adet yazlığımızı bu şekilde dekor etmiş, restore etmiş bulunmaktayız. O yüzden buradaki detayların hepsine hakimim. O yüzden biraz detaya giriyor olabilirim. Ama hepsini birebir bildiğim için anlatmak istedim sizlere. Burada bir duş alanımız var, lavabo alanımız var. Sağ tarafa dönen bir duşumuz var. Sağ tarafa da bir gösterelim. Sonradan büyütülen bir duş alanı. Alt katta da duş olarak kullanabileceğimiz bir alanımız var.
Ayrı mutfak dedik. Burası sadece salon olarak kullanabileceğimiz alan. Dilediğiniz şekilde dizayn edebilirsiniz. Mobilyalarınızı yerleştirebilirsiniz. Ve burada da şahane bir mutfak dolabımız var. Mutfağımız var. Mutfakla salon arasında bir kapımız var. E, bu tercih meselesi. Daha önceki bizim de tadilat yaptığımız yazlıklarda açık mutfak olarak kullanılıyordu. Burası veranda olarak kullanılıyordu. Ama o zaman da salon biraz daha küçülüyordu. Bu şekilde salon daha büyük kalmış. Mutfakta ayrı mutfak olmuş. Şöyle tekrar bir detaylı gösterelim. Kaliteli, gayet güzel, keyifli dizayn edilmiş bir mutfak. Fazlasıyla yeterli. Yani kullanım alanları çok çok fazla bir mutfak. Yaklaşık on beş yirmi metre civarında bir mutfak dolabı mevcut. Bu da güzel bir avantaj. Arka taraftaki bahçe alanını gören bir de sürgülü penceremiz var. Hemen lavabonun üzerinde. Bu da güzel bir detay. Bir de bahçeye çıkış yapabileceğimiz kapımız var. Hemen oradan da ufak bir giriş yapalım bahçeye. Bahçeyi bir gösterelim. Dediğim gibi burada biraz peyzaj çalışmamız var. Yani biraz e, emek vermemiz gerekiyor buraya. Arka tarafa kadar dönen bahçe alanımız var. Burada e, biraz emek verip bahçe alanını çok güzel bir hale getirebiliriz. Yetişkin de bir zeytin ağacımız var. E, sınırlarımızın içerisinde iki adet zeytinimiz var. Biri arka tarafta, biri de yan tarafta. Bunlar da güzel detaylar. Bahçemizde bu şekilde mutfaktan direkt bahçe alanına çıkışımız mevcut. Hiç vakit kaybetmeden hemen üst kata çıkacağız. Üst katı da göreceğiz. Ahşap merdivenlerimiz var. Tanıttığımız yazlıkların çoğunda mermer ya da seramikler kullanılıyor basamaklarda. Burada ahşaplar var. Çok güzel de bir görüntüye sahip. Yukarıya çıktığımızda bir koridorumuz var. Koridorun hemen solunda duş alanımız var. Ortak kullanım alanına müsait bir lavabo, duş lavabo alanı. Bunların tamamı yenilendi, sıfır yapıldı. Kullanımı da gayet güzel, geniş bir alan. Buradan hemen arka taraftaki odamızla devam edelim. Orta katta üç odamız, en üst katta da ebeveyn banyolu bir odamız var. Burası evimizin en küçük odası. Yaklaşık sekiz on metre civarında. Burada bir alan var. Burayı bir e, dolap yapabiliyorsunuz. Gömme dolap ya da bir yüklük olarak kullanabiliyorsunuz. Yine bahçe alanına çıkan bir penceremiz var. Arka tarafta bir balkonumuz mevcut. Balkonun üzeri de sandviç panellerle kapatılmış, pergolesi yapılmış. Buradan da arka taraftaki bahçemizi görüyoruz. Hemen diğer odamıza devam edelim. Odalarda laminant parkeler var. Koridorda ve salonda granitlerimiz vardı.
İkinci odamız ilk odadan çok çok daha büyük. Yaklaşık sekiz on metre civarında yatağımızı, dolabımızı dilediğiniz şekilde yerleştirebiliyorsunuz. Yine balkona çıkış yapabileceğimiz, balkonu gören güzel bir penceremiz var. İkinci odamız da bu şekildeydi. Şimdi de üçüncü oda, orta kattaki üçüncü odamıza çıkacağız. Üçüncü odamız gayet güzel bir oda. Burası da yaklaşık on sekiz yirmi metre civarında bir oda. Ön tarafı gören şahane bir penceremiz var. Sürgülü pencere. Buraya yatak yerleştirdiğinizde de açılıp kapanmasına engel olmuyor. Bu da orta kattaki üçüncü odamız. En üst katta da şahane bir odamız daha var. Hemen devam edelim. Yine bahsettiğim o güzel ahşap desenli basamaklarımız, basamakların kenarlarında aydınlatmalarımız var. Sensörlü bunlar, yukarı çıktıkça bunlar da yanıyor. Ve evimizin en üstü, en keyifli yeri. Şöyle bir manzarayı gösterelim. Sonra odamızı da göreceğiz. Üst tarafı yaklaşık altmış metrelik bir alana sahip. Bunun yarısı oda, geri kalan yarısı da veranda olarak kullanılmış. Üzerinde güzel bir pergolemiz mevcut. Denize bir buçuk kilometre mesafedeyiz. Hemen en üst kattaki odamıza geçelim. Yaklaşık yirmi yirmi beş metre civarında bir yatak odası mevcut burada. Yatağımızı bu şekilde dizayn edebiliyoruz. Dolabımızı karşı tarafa koyabiliriz. Arka tarafı gören büyük bir penceremiz var. Bu standart pencerelerin çok üstünde bir ölçüye sahip. O yüzden çok ferah görünüyor. Ayrıca burada bir penceremiz daha mevcut. Bu bütün pencerelerimiz çift açılımlı. Bu şekilde açıp da havalandırabiliyorsunuz. Bu avantajımız da var. Yerlerde de laminat parkelerimiz var. Odamızın içerisinde ebeveyn banyomuz var. Şöyle kısaca banyomuzu da gösterelim. Güzel bir banyo mevcut burada. Odamızın önünde de ilk etapta dediğimiz gibi güzel bir verandamız var. Çevreye komple hakimiz. Çam ormanlarını görüyoruz. Deniz manzaramız mevcut. Site içerisinde hakimiz. Yaklaşık on beş yirmi yıllık bir site burası. Tadilatları tamamen yenilenmiş. Sıfır, hiç kullanılmamış bir ev burası. Fiyatımız altı milyon dokuz yüz elli bin T L. Fiyatta pazarlığımız mevcut. Varsa takas teklifleri de değerlendirilir. Hoşunuza gittiyse, aklınıza takılan sorular varsa bizleri arayıp detaylı bilgi alabilirsiniz. Videomuza yorum yapabilirsiniz ya da WhatsApp kanalıyla bizlere ulaşabilirsiniz. Şöyle tekrar bu manzaramızı bir gösterelim. Gayet güzel bir lokasyonda, denize bir buçuk kilometre mesafede, dört artı bir yazlığımız altı milyon dokuz yüz elli bin T L. Detaylar için arayabilirsiniz. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz seviniriz. Herkese iyi bayramlar. Kendinize iyi bakın.